Eğitimhane'den herkese merhabalar. Sizler için içerikler yani yazılı videoları üretmeye devam ediyoruz. Bugün ise altıncı sınıflar matematik dersi ikinci dönem birinci yazılı soru çözümleri yapacağız sizler için. Hepinize şimdiden başarılar dileyelim. İlk soruyla başlayalım. Şimdi ilk bölümümüz aşağıdaki cümleleri cebirsel ifade şeklinde yazalım diyor. Yazalım. Ali'nin yaşının altı fazlası. Diyelim ki Ali'nin yaşı x ise altı fazlası tabii ki x artı altı olacaktır, değil mi? İkincisi bir sayının beş katının beş fazlası. beş katı demek çocuklar beş K'da yazabilirsiniz. beş x kullanalım. Biz burada genelde matematikte x kullanıyoruz. iki fazlası dediği için artı iki yazacaksınız. Diğeri Sami'nin kalemlerinin yedi eksi. Şimdi kalem sayısına x yazıyoruz. yedi eksi dediği için eksi yedi olarak yazılır burada. Geldik diğerine. Ahmet'in yaşının yarısı. Şimdi Ahmet'in yaşına burada x dersek yarısı demek bölü iki demektir. X bölü iki olarak yazılır burada. Ee, ve sonuncusu Eymen'in ağırlığının üç katının dört eksi. üç katı demek yani az önce yapmıştık beş katıdır. beş x kullanmıştık. üç katında üç x kullanıyoruz. dört eksi dediği için eksi dört yazılır burada. Geldik eşleştirme bölümüne. Aşağıdaki denklemleri çözüp cevaplarla eşleştiriniz diyor. üç x artı beş y eksi dokuz ifadesinin sabit terimini diyor. Sabit terim yanında harf olmayan terimdir. Eksi dokuz olacak bunun cevabı. Onun için bununla eşleştiriyorum. Diğeri beş x eksi üç y artı dokuz ifadesinin y'nin katsayısı. Yani y'nin önündeki sayı gördüğünüz gibi eksi üç olduğu için bunu da en alttakiyle eşleştiriyorum. Ee, diğeri iki x artı yedi y eksi altı ifadesinin terim sayısı. Terim sayısı bakalım bir, iki, üç tane terimimiz var. Bunlar iki x yedi y ve eksi altı olduğu için üç tane olacak bunun cevabı. Yani üç ile eşleştiriyoruz. Ee, diğeri iki x artı altı y eksi üç ifadesinin katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı önündeki sayıların toplamı demektir. Bakın katsayımız iki, altı daha sekiz. üç çıkar sekizden üç çıktı beş. Bunu da en üsttekiyle eşleştiriyoruz. Şuna bakalım. dört a eksi üç b artı iki c ifadesindeki en büyük katsayı. Katsayılarımız burada bakın dört, eksi üç ve iki. En büyük katsayımız dört olduğu için cevabımız dörde gitmeli. Zaten dört kalmıştı en son olarak. Şimdi geldik test bölümüne. Her sorunun cevabı, doğru cevabı beş puanmış. Ne diyor? Aşağıdaki dönüşümlerden hangisi yanlıştır? Şimdi üç bölü yüz demek virgülden sonra iki basamak olacak ve üç yazılmalı, sıfır üç yazılmalı, doğru.
Şimdi burada virgülden sonra bir basamak olacak ve sadece iki yazılır. Evet doğru. Burada virgülden sonra iki basamak olmalı. beş de yazılmalı sıfır virgül beş olarak ama bu yanlış. Doğrusu şu şekildeydi. sıfır virgül sıfır beş olarak yazılır. O zaman cevabımız C şıkkı. Şimdi D şıkkı virgülden sonra üç basamak olmalı ve sıfır virgül elli iki olarak yazılır üç basamak olduğu için. dört basamak olsaydı sıfır virgül sıfır elli iki olarak yazılırdı. Evet, bunu da bu şekilde çözüyoruz. Bazı bilgileri de sizlere hatırlatmış oluyoruz. Şimdi geldik ikinci soruya. yirmi bölü üç kesri aşağıdakilerden hangisine eşittir? Yani bunu devirli olarak yazmak gerekiyor. yirmiyi üçe bölelim bir. yirmide üç altı kere var. altı kere üç on sekiz. iki arttı değil mi? sıfır iki oldu burası. Şimdi ikide yok. Bir virgül atıyoruz. altının yanında bir de sıfır atıyoruz. Yine altı kere var. altı kere üç on sekiz. iki kaldı yine. Bir sıfır atıyoruz. Yine altı defa var. E o zaman bu şekilde gidecek bu. Sürekli altı defa var. altı defa var. O zaman altı virgül altı yazılır. altı devrediyor. Yani cevabımız B şıkkı olacak. Bu arkadaşlar sorumuzda. Geldik üçüncü soruya. Çözümlenmiş biçimi olan sayının ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yüzler basamağımızda dört olmalı. dördü yazalım. Onlar basamağımız yok. Çünkü çarpı on olacaktı. Yok. on yerine sıfır yazıyoruz. Birler basamağımızda beş varmış. beş yazıyoruz. Sonra virgül. Yüzde birler basamağımızda dokuz var. Onda birler basamağımız yani bir bölü on çarpı olmadığı için biz önce bir sıfır atalım. Yüzler birler basamağımıza dokuzu yazdık. E, binde birler basamağımızda iki var. Evet, o zaman bu şekilde yazıyoruz. dört yüz beş tam sıfır doksan iki olacak. E, cevabımız bakalım. Evet, C şıkkında var cevabımız. Cevabımız onun için e, C şıkkı olacak. Dördüncü soru. Aşağıda verilen oranlardan hangisi birimli orandır diyor. Evet, birimli oran olması için şıklara bir bakalım. Ali'nin boy uzunluğunun Aslı'nın boyunun boyuna oranı. Burada bir sayı çıkacak. Yani böyle bir oran söz konusu değil işte. B şıkkında bir şehre yağan yağmurun zamana oranı. Şimdi bir şehre yağan yağmurun zamana oranı işte saatte beş metreküp yağdı deriz değil mi? Burada bir arkadaşlar birim var. Onun için cevabımız B şıkkı olacak. Veya iki saatte sekiz metreküp yağdı deriz. Bunlar birimli oran. C şıkkında Ankara'nın yüz ölçümünün İstanbul'a oranı. Burada da aynı nicelikler birbirine bölündüğü için Herhangi bir e, birim olmuyor. D şıkkı Murat'ın cevizlerinin Fatih'in cevizlerine oranı yine aynı nicelikler, yani ceviz sayıları oranlanmış. Burada yüz ölçümleri oranlanmış. Burada boy uzunlukları oranlanmış. Aynı birimler birbirine bölünüyorsa birim olmuyor. Ama burada yağmurun zamana oranı, yani birimler farklı olduğu için burada e, oranımız birimli olmuş olur. Beşinci soru. Bir inşaatta kullanılacak çimento bölü kum oranı iki bölü yedidir. yirmi bir ton kum kullanacağına göre kaç ton çimento kullanılır? Şimdi iki bölü yedi idi değil mi? Ee, sonra diyor ki yirmi bir ton kum kullanılacakmış. Kaçla çarpılmış? üç ile çarpılmış. Siz de üç ile çarpın ikiyi altı olur. Demek ki cevabımız, çimento oranımız altı olmuş oluyor. Altıncı soru. üçün on dörde oranı aşağıdakilerden hangisi ile gösterilmez diyor. Şimdi üç bölü on dört, evet bu şekilde gösterebiliriz. Veya kesir şeklinde gösterir. Bu da kesir zaten A şıkkı da. üç virgül on dört olmaz. Bu üç yüz on dört bölü yüz demektir. Yani üç bölü on dört ile alakası yok. üç bölü on dördü bu şekilde de bölüm çizgisi, bölüm sembolüyle de gösterebiliriz. D şıkkı da kabul oluyor. Yedinci soru. Bir sakız makinesinde beyaz ve kırmızı sakızlar bulunmaktadır. Beyaz sakızların kırmızı sakızlara oranı, bakın beyaz bölü kırmızı, üç bölü on bir olduğuna göre kırmızı sakızların tüm sakızlara oranı kaçtır? Şimdi kırmızımız on birdi. Kırmızı bölü tüm diyor. O zaman paya on bir yazıyoruz. Paydayı ise tüm dediği için bu ikisini topluyoruz. on bir, üç daha on dört. O zaman on bir bölü on dört olmuş olur cevabımız, yani C şıkkı. Evet, devam edelim. Geldik sekizinci soruya. üç x artı beş y eksi z eksi altı. Yukarıdaki verilen cebirsel ifade ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım, üç farklı değişkeni vardır. Hayır, dört tane. Bakın bir, iki, üç, dört tane değişken var. Ee, düzeltiyorum. üç farklı değişkeni vardır. Yani üç farklı harf vardır. Doğru. dört terimlidir. Doğru. dört terimlidir. Ee, orada bende bir kafa karışıklığı oldu. C şıkkı değişkeni z olan terimin katsayısı eksi birdir. Evet, orada bir eksi z var. Bunun önünde gizli eksi bir var arkadaşlar. Bu da doğru. Sabit terimi altıdır. Hayır, bu yanlış. Eksi altıdır.
Cevabımız D şıkkı oluyor onun için. Evet, dokuzuncu sorudayız. üç x artı dört y eksi x artı üç z eksi dört. Yukarıdaki verilen cebirsel ifadede benzer terimler hangileridir? Benzer terimler aynı harflerden oluşan terimlere benzer terim diyoruz. Burada üç x ve eksi x benzer terimlerdir. Gördüğünüz gibi cevabımız C şıkkı olacak. onuncu soru. üç a eksi beş b artı üç artı c. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki cebirsel ifadenin terimlerinden biri değildir diyor. Şimdi üç a diye bir terimimiz var mı? Var. Evet. beş b var mı? beş b'miz yok. Burada eksi beş b olduğu için bu bizim terimlerimizden biri değildir. Cevabımız B olacak. Şimdi üç var mı? Var. C var mı? Var. on birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi araştırma sorusu olamaz diyor bize. Bakalım A şıkkı okulumuzdaki altıncı sınıf öğrencilerinin en sevdiği spor dalı hangisidir? Evet, bunu araştırabiliriz. B şıkkı okulumuz altı D sınıfındaki kız öğrencilerin en çok dinlediği müzik türü hangisidir? Evet, bu da arkadaşlar araştırırız, sorarız, buluruz. C şıkkı okulumuz hangi ilçede bulunmaktadır? Şimdi bu bir soru cümlesi, araştırma değil. D şıkkı okulumuzdaki altıncı sınıf öğrencileri günde kaç sayfa kitap okumaktadır? Bu da arkadaşlar araştırma söz konusu. Çünkü tek tek sorup e, buluyorsun. Cevabımız onun için C şıkkı olmaktadır. Şimdi geldik on ikinci soruya. üç, on, evet böyle bir sayılarımız var bayağı bir. Yukarıdaki verilen Tarık'ın bir gün boyunca yaptığı telefon görüşmelerinin süresini göstermektedir. Bu değerlerin açıklığı kaçtır? Şimdi açıklık en büyük terimle en küçük terim arasındaki farka açıklık diyoruz. Burada en küçük sayımız iki. En büyük sayımıza bakalım on beş. O zaman on beşten ikiyi çıkarırsak açıklığımız on üç olmuş olur. Evet, geldik on ikinci soruya. Kişilerin yaşları yukarıdaki gruptan kim ayrılırsa yaş ortalaması değişmez diyor. Şimdi önce grubun yaş ortalamasını bulalım. Şu sayıların hepsini bir toplayalım. on dört, on bir, on altı artı on beş. Toplayalım. Şöyle yirmi beş, kırk, elli altı yaptı. elli altıyı dörde bölün. Neden? Çünkü dört kişi. elli altı bölü dört kaç yapıyor? on dört yapıyor.
Evet, ortalamamız on dört. Yaşı on dört olan bir kişi ayrılırsa grubun yaş ortalaması değişmeyeceği için demek ki Fatih ayrılırsa e, grubun yaş ortalaması değişmez. Onun için cevabımız A şıkkı olacak. Geldik on dörde. Yukarıdaki kareli zeminde verilen noktaların hangisinden A B doğru parçasına dikme çizilmiştir diyor. Şimdi tek tek bakalım. K noktasından eğik açıyla geliyoruz. Bakın bir dikmemiz söz konusu değil. L noktasından yine bir eğimle geliyoruz. Dik olarak gelmiyoruz. Şimdi M noktasından dik olarak geliyoruz. Şurası doksan derece olacağı için cevabımız M olacak. Yani C şıkkı. Şimdi şurada da N noktasından yine bir açıyla geliyoruz. Dik açıyla gelmiyoruz. Onun için e, cevabımız az önce söyledik. M olacak, yani C şıkkı. on beşinci soru yukarıda verilen şekle göre K kaç derecedir diyor bize. Şimdi şunlar birbirine ters açılar. Ters açılar birbirine eşittir. Yani K artı kırk iki eşittir yüz otuz beş. O zaman yüz otuz beşten kırk ikiyi çıkaralım. beşten iki çıktı üç, on üç, üçten dört çıkmıyor. Bir onluk aldık. on üçten dördü çıkardık dokuz. Evet, doksan üç derece oluyor K. Onun için cevabımız B şıkkı oluyor burada arkadaşlar. Evet, geldik on altıncı soruya ve son soruya. Yukarıdaki şekilde A O B yüz yirmi üç derece, K N L elli sekiz derece, K N M doksan derecedir. Buna göre üçgen artı kare kaç derecedir? Şimdi şurası komple yüz seksen dereceydi değil mi? Tam açı olduğu için. O zaman yüz seksenden tutalım. yüz yirmi üçü çıkaralım bir köşede. yüz seksenden yüz yirmi üçü çıkarırsak üçgen açısını buluruz. Çıkaralım. Ee, bir onluk aldık. ondan üç çıktı yedi. Şurada kaldı yedi. yediden iki çıktı beş. elli yedi derece oldu üçgen. Bu üçgen. Kareyi bulalım. Şimdi şu açımız doksan derece komple. Demek ki doksandan elli sekizi çıkarmamız lazım. Evet, bir onluk aldık. ondan sekiz çıktı iki. Şurada kaldı sekiz. sekizden beş çıktı üç. otuz iki derece oldu kare. O zaman elli yedi ile otuz ikiyi toplayalım. dokuz, sekiz, seksen dokuz derece oldu. Cevabımız da burada C şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Evet, yazılımızı bu şekilde bitirdik. Umarım yazılıda da e, rahatlıkla çözebileceğiniz soru tipleri çıkar. Belki de bu yazılı soruların aynısı çıkacak karşınıza. Aşağıda yorumlarınızı yaparsanız ve kanalımıza abone olursanız bize destek vermiş olursunuz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.